1001yemektarifi.com mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle semizotu yemeği yapacağız. Malzemelerimiz 2 bağ, yani 2 demet semizotu, 1 büyük kuru soğan, yarım fincan sızma zeytinyağı, yaklaşık 1,5 yemek kaşığı domates salçası, tuz ve karabiber kullanacağız. Öncelikle semizotlarımızı tabii ki güzelce ayıklayıp bol suda yıkadık. Birkaç sefer yıkadım. Tamamen çamurundan, toprağından temizlendi ve süzdürdük. Böyle gördüğünüz gibi. Ben saplarını da kullanıyorum. O yüzden saplarını çok kesmiyorum. Sadece bir kısmını kesiyorum. Geri kalan şöyle gördüğünüz gibi kullanacağım. Soğanın kabuklarını soydum, ikiye kestim. Şimdi küçük yemeklik olarak doğruyorum. Önce uzunlamasına kesiyorum. Sonrasında yatay bir şekilde kesik atıyorum. Ve küçük küçük doğramaya başlıyorum. Şöyle şu küçüklük yeterli. Tencereme sızma zeytinyağımı koyuyorum. Hiç ocağın altını yakmadan üzerine doğradığım soğanları ekleyeceğim. Ve sıvı yağında hafif sotelemeye başlayacağım kısık ateşte. Kısık ateşte soğanlarımı şöyle güzelce soteliyorum. Onlar burada sotelenirken biz şimdi semizotlarımızı doğrayalım. Semizotları çok hassas olduğu için öyle çok küçük küçük doğramayacağım. Çünkü piştiği zaman zaten çok ufalıyor. O yüzden böyle hepsini demeti toplu bir şekilde tutup şöyle biraz kesiyorum. Saplarını kullandığınız zaman, bir kısmını kullandığınız zaman semizotuna çok güzel bir mayhoşluk tadı veriyor ve o çok yakışıyor. Biz şimdi yemeğimize salçamızı koyalım. Şöyle bir tahta kaşığı dolusu koyuyorum. Ve soğanla beraber salçamı da kavuruyorum. İsteyen bu semizotu yemeğine bulgur koyuyor veya pirinç koyuyor. Ama ben hiçbir şey koymadan yapıyorum çünkü çok güzel oluyor, öyle hoşumuza gidiyor. İsterseniz bir miktar su koyduktan sonra içerisine onu da bulgur da koyabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Kısık ateşte yapıyorum, yanmasın soğanlar diye. Salçanın kokusu çıkana kadar şöyle kaşıkla karıştıra karıştıra kavuruyorum. Salçanın kokusu çıkınca da semizotunu ilave edeceğim. Yeterince kavruldu. Şimdi ilk doğradığım semizotumu yemeğimin içine ilave ediyorum. Ocağımın altını kıstım. Şöyle bir karıştırıyorum. Yavaş yavaş hepsini ilave edeceğim. Tekrar bir karıştırıyorum. Şimdi diğer semizotumu da doğrayacağım ve onu da ilave edeceğim. Semizotu da ıspanak gibi zaten pişince çok küçülen bir sebze. Şimdi diğer semizotumu da hemen ekliyorum. Tenceremin dibi tutmaması için altını kapatmıştım. Şimdi yeniden açtım kısık ateşte. Şimdi güzelce bir karıştıralım. Semizotunu güzelce salçaya yedirdim, karıştırdım. Evet, artık yemeğimizin suyunu ekleyip pişmeye bırakabilirim. Artık suyunu ilave ediyorum. Şöyle üzerine geçecek kadar su koyuyorum.
İçme suyu kullandım. Tekrar bir karıştırıyorum. Bu aşamada tuzunu ve karabiberini de ekleyeceğim. Öyle pişmeye bırakacağım. Ocağımın altını da açtım. Kısıktaydı. Orta ateşe aldım. Şöyle 1-2 çay kaşığı dolusu tuz koydum. Çay kaşığının ucuyla da, yani yarım çay kaşığı da karabiber atıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Kapağını kapatacağım. Orta ateşte kaynayana kadar, kaynadıktan sonra da kısık ateşte bir 5-10 dakika daha pişireceğim ve servise hazır olacak. Kaynamaya başladı. Şöyle bir karıştıralım. İsterseniz yemeği almadan şöyle bir 10 dakika önce içerisine dediğim gibi pirinç veya bulgur ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi ateşi iyice kısacağım. Kısık ateşte yaklaşık bir 10 dakika daha kapağı aralık bir vaziyette pişireceğim. Evet, yemeğim gayet güzel pişti. Ocağımın altını kapattım. Artık sunum yapacağım. Mis gibi semizotu yemeğim pişti. Çok lezzetli, çok sağlıklı, hafif bir yemek oluyor. Zeytinyağıyla yaptığımız için daha da hafif oluyor. Deneyenlere afiyet olsun.